Such wasted potential. Orobyss would have welcomed you.
Impossible.
<laughs>
It eludes.
You fight for nothing!
It eludes me.
See the beauty we were denied! Terra turned her back on us!
Impossible.
The gods tore our world apart! They deserve their fate!
It eludes me.
We treated the world no better!
It eludes me.
Death is our legacy!
It eludes me. Impossible.
The world called to Orobyss. This is his answer! The void comes! Hope will not save you.
Impossible.
What? No!
Impossible. It eludes me. It eludes. Impossible. Impossible. It eludes me. It eludes me. It eludes me. Impossible. Impossible. It eludes me. It eludes me. Death will not take me. It eludes me. It eludes me. It is impossible. It impossible. It eludes me. It eludes me. It eludes me. Impossible. Impossible. It eludes me. Death will not take me. Impossible.
It eludes me. Impossible. It eludes me. It eludes me.
This is a mercy.
It eludes me.
Behold the rage of winter. Shatter! Rise, my fallen champions.
Impossible.
Aid me. Do not stand in my way. I did what I must to protect my people.
It eludes me. It eludes me. Impossible. Impossible.
Herkese tekrardan selamlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir build videosuyla karşınızdayım. Bugünkü build'imiz Lich'ten Stygian Coal, yani ismini veren Offhand'le beraber oynuyoruz. Karakterin olayı şu: Int stack karakteri, yani ne kadar intelligence stacklerseniz o kadar daha iyi oluyor build. Bunun dışında critical olarak oynuyoruz. Yani crit chance kasıyoruz. Asıl skillimiz spell olarak geçtiği için spell crit chance'leri ya da normal genel olarak critinizi arttıran puan ve itemları almanız önemli. Bunun dışında da crit multi kasmamız çok kıymetli oluyor. Şu an crit chance'ım 90 gösteriyor ama form değiştirdiğim zaman yüzlere çıkacaktır. Build'in adını neden bu veriyor? Çünkü şöyle. Normal şartlar altında bir skillimizi attığımız zaman otomatik olarak off screen bile olsa bunu bıraktığımız yere targetlamış oluyor ve vurmaya devam ediyor. Ve efekti bu şekilde. Ama bu offhand'i çıkardığımız zaman normal efekti bu şekilde karakterin. Ve multi target'a da atmıyor gördüğünüz gibi. Ama siz bunu takarsanız bütün olay değişiyor. Şimdi ayrıyeten bu item'ın özelliği nedir? Şu alttaki iki tane yazan özellik bizim için çok önemli. Başta yazan, yani şu Drain Life dediği zaten efektini değiştiriyor. Repeatedly cast Stygian Beams instead of its normal draining effect. Yani artık bunu yapmaz, şunu yapar diyor.
Taramalı tüfeğe bağlar. Daha sonrasında %1 increase Stygian Beam frequency per intelligence. Yani ne kadar intelligence kasarsanız karakteriniz o kadar daha fazla beam çıkarıp daha hızlı vurmaya başlıyor. Bunun altındaki %3 more Stygian Beam per 10 current mana diyor. Yani ne oluyor? Ne kadar mana da kasarsanız o kadar da more damage atıyorsunuz diyor bu beamlerle. Ben çok fazla mana kasamadım açıkçası. Ama karakterimin damage'ı falan da çok fena değil yani. Onun dışında kullanabileceğiniz bazı ekstra itemlar var. Bunlara da değineceğim alternatif olarak. Şimdi bu karakterde dedik ki intelligence kasmamız önemli. Benim şu an 165 intelligence'ım var örnek olarak. Ama ağacınıza geldiğiniz zaman burada göreceksiniz ki birçok puandan da intelligence alıyorsunuz. Hatta en önemlilerinden biri de şurada olması lazım. Evet. Buradan da kastığınız intelligence başına mana kazanmış oluyorsunuz. You gain additional mana per point of intelligence. Yani burada sizin gidip özellikle intelligence kasmanız çok önemli bu karakterde. Hem mana kazanacaksınız hem dünyalarca damage kazanacaksınız. O yüzden önceliğiniz intelligence kasmak olacak. Daha sonrasında crit, crit multi, can, mana şeklinde devam edecek. Bu karakterde şu şekilde oluyor. Sürekli olarak siz bu W'ye koydum ben skill'imi tabii. Buna sürekli basarsanız hem görüyorsunuz mananız bitiyor, hem de sürekli bunu atmanızın hiçbir mantığı yok. Çünkü bu skill yerde stacklenmeyecek ya da bir değil iki tane olmayacak yerde. Bunu şu şekilde yönetiyorsunuz. Hem de mana dengenizi şöyle sağlıyorsunuz. Drain Life'a bastık. Bundan sonra yürüdüğünüz zaman da zaten bu sizi takip ediyor yaklaşık 5 saniye kadar. Ama gördüğünüz gibi mananızı toplayamıyorsunuz. W atıp sağ klikle devam ederseniz hem mananızı sürekli olarak kontrol etmiş olacaksınız. Hem de daha böyle aktif, daha çok damage atan, daha çok bufflanmış bir haliyle oynayacaksınız karakteri. Yani 5 saniyede bir W'ye basıyorsunuz. Sol klik artı sağ klik şeklinde devam ediyorsunuz ya da sağ klikle bu skill'i istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bu önemli. Karakterin Reaper formu var. Zaten artık bu karakterin imza skill'i gibi bir şey. Buna dönüştüğünüz anda hem çok fazla tanklık kazanacaksınız hem de dünyalar kadar damage kazanmış olacaksınız. Yani bu formda ne kadar kalırsanız o kadar güçlüsünüz. Görüntüsü de çok iyi. Gördüğünüz gibi barda değişti. Bu formdan nasıl çıkıyorsunuz? Ya çok fazla damage yiyeceksiniz, sıfıra vuracak canınız. Ya da sıfıra vurup yani normal bir şekilde hiçbir action'da bulunmuyorsanız göreceksiniz şimdi canınız yavaş yavaş düşmeye başlayacak. Vurmazsanız hiçbir şey böyle sıfıra kadar inecek.
Ve formdan çıkmış olacak. Ama önemli olan bizim bu formda kalmamız, sürekli atak yapmamız ya da çok böyle abartı bir skill'den damage yemememiz çok önemli. O yüzden can kasmanız da bu formda kalmanız için önemli. Şundan dolayı, çünkü sadece biz bu buff'ı almayacağız. Daha sonrasında Death Seal. Bu formda da bastığımız zaman canımız %33 oranında düşmüş olacak. Fakat çok fazla damage ve tanklık veriyor. Bu yüzden can da stacklememiz önemli. Hatta şöyle geçelim mesela, Reaper formuna geçtik. Örnek olarak canımız dolu ama buna biz her bastığımız zaman canımız %33'e düşecek. Ama karakter inanılmaz bir tanklık ve damage kazanıyor. Zaten numaralar direkt olarak büyüdü, görüyorsunuz. Bu kendi çıktıktan sonra da belli bir süre sonra tekrardan canınız doluyor. Hep bu formda kalıp yüksek damage oynamak isteyeceksiniz. Tank olmak isteyeceksiniz. Cooldown'ı geldikçe Death Seal'a basacaksınız. Bu şekilde oynayacaksınız. Yani karakterin yapısı böyle. Canınız az ama çok fazla tank ve damage'ınız da çok fazla oluyor yani. Her çıktığı zaman da canınızı yine maxlayacak. Bu döngü içerisinde oynayacaksınız. Sizin canınız da sıfıra vurmadığı sürece hep bu formda da kalacaksınız, Reaper formda. Yani öyle çok böyle sıkıntılı bir durumu yok. 5 saniyede bir W'ye basıyorsun. Sağ click'inle skill'i taşıyorsun. Keza Space'e bastığın zaman da yine seni takip ediyor. Böyle hızlıca oynayabilirsin. Diğer bir olayı da şu. Transplant skill'imiz de bizim için çok önemli. Bu bize her bastığımız zaman görüyorsunuz Frenzy buff veriyor. Atak ve cast speed'imizi artırıyor bu buff. Onun dışında da bize verdikleri şu, Bone Armor kazanıyoruz. Yani %8 damage reduction kazanıyoruz. Ve daha az damage yiyoruz. Bu attığımız zaman, targetlere vurduğu zaman da ayrıca curse atmış oluyorsun. Yani bu şekilde. Bu da önemli. Ve canı %15'e gelen targetlara da, yani PoE oynadıysanız bilirsiniz, Culling Strike efekti yapmış gibi oluyor. Yani canı %15 düşen target'ı, bunların %15 olduğunu düşünün. Üstüne Q attığınız zaman, yani Transplant skin'in benim orada tek tek yiyecek bunlar. Bu şekilde daha çok, yani çok böyle aktif, güzel böyle bir oyun tarzı var karakterin. Keyifli gayet. Can kasacaksınız, intelligence kasacaksınız, crit multi kasacaksınız, mana kasarsanız bu offhand'ten dolayı görüyorsunuz. Her 10 mana başına %3 more Stygian Beam kazanacaksınız damage olarak. Bunlar da önemli. Görüyorsunuz zaten off screen bile olsa ben bunu bıraktıktan sonra burayı şöyle uzaktan da farmlayabilirsiniz. Böyle sürekli olarak da abanacaksanız, böyle vurmak istiyorsanız çat çat W'yu bırakıp sağ kliğe basılı tutacaksınız ve bufflarınız şu şekilde aktif olacak. Zaten damage numaraları direkt olarak büyüyor. Crit chance'imiz de görüyorsunuz, spell crit chance'imiz 102, crit multi'miz 426. Her vurduğumuzda bu skill'le crit gidiyor zaten. Hep sarı numaraları görüyorsunuz. Bayağı sağlam bir damage çıkıyor.
Onun dışında weapon olarak kullanabileceğiniz tercih bu oluyor genelde. Neden? Çünkü şöyle bir özellik var. Ne kadar çok ailment atarsanız targetlara o kadar çok more spell damage kazanıyorsunuz. Yani %6 more spell damage per negative ailment on the target. Zaten bu item'ın üzerinde yaklaşık 5, yaklaşık demeyeyim de toplamda 5 tane sizin ailment özelliğiniz var. Görüyorsun işte slow atıyor, frailty atıyor, armor atıyor, electrified atıyor. Onun dışında ağacınızdan, itemlarınızdan aldıklarınız da oluyor. Yani siz böyle sürekli olarak more spell damage kazanmış oluyorsunuz. Ve görüyorsunuz yine intelligence bu item'da da çok etkili oluyor. Intelligence kasıyorsunuz zaten. Fazla cast speed'iniz oluyor. Bunun dışında da işte mana gain on potion use şeklinde bir efekti de var. Şimdi bunun peki ben başta gidip düşüremedim. Bunlar genelde bu mage'ler oluyor ya, exile'lar. Ondan düşüremedim diyorsunuz ya da yeni başladım, henüz buna ulaşamadım diyorsunuz. Belki de Circle of Fortune oynuyorsunuzdur. Gidip şuna benzer o zaman düz bir wand da kullanabilirsiniz. Bu da bayağı solid bir wand. Base'inde spell damage veriyor ki biz spell karakteriyiz. Zaten nelerden scale olduğunu da görebiliyorsunuz itemların altında. Bu mesela Necrotic Spell, Damage Over Time, Area, Intelligence olarak stackleniyor. Keza hepsine bakabilirsiniz. Necrotic hepsini arttırıyor Intelligence'la beraber. Bunun dışında şöyle bir wand kullanabilirsiniz yani. Ne istiyorduk? Necrotic karakteriz. Necrotic Penetration'ımız var. Crit Chance gerekiyor. Crit Chance'imiz var. Ve Crit Multi'miz var. Mesela bunda Blind da var. Blind da bize bu negatif ailment olarak etki ediyor. Ama ne oluyor? Bu olmadığı için etkisi olmuyor şu an üzerimizde. O yüzden her zaman target item'ınız bu olacak. Hatta böyle bir base'de yapıp da getirirseniz üstüne blind bile etkili olacak. Yani olması gereken kopyalayacak item base'i şu şekilde oluyor diyebiliriz. Geldik mesela başka bir alternatif olarak da Wand Unique. Ne kullanabilirsiniz? Bunu kullanabilirsiniz. Bu da bayağı güzel özellikler veriyor. Bu da yine spell ve cooldown olarak bayağı bir sinerjisi var. Ama gitmemiz gereken yine bu oluyor. Bunların da fiyatı zaten çok pahalı değil. Siz bunun gidip şu şekilde 3 LP'lisiniz bile alsanız 200-250 milyon civarında, pahalı değil. Keza bu da aynı şekilde offhand'imiz pahalı değil. 3 LP'lisini alıp şansınızı daha çok arttırabilirsiniz getirmek istediğiniz özelliklerde. Kafalığımızın en iyi hali bu base oluyor. Bu base neden? Çünkü spell damage veriyor. Onun dışında altına ne getirmeye çalıştım? Karakterimiz için iyi olan. Intelligence, Health, yüzde health getirmeye çalıştım. Ha, buraya şu Spirit Plug yerine mana getirseydim çok çok daha iyi olurdu. Siz de şayet bu şekilde bir şey craftlayacaksanız Intelligence, Health, yüzde health ya da All Res, ama mana da getirirseniz şu Spirit yazan yere Güzel olur. Chest, bunun alternatif olarak da mesela hiç şu an böyle craft'la uğraşmak istemiyorsunuz. Ben bunu da denedim. Bu da bayağı etkili oluyor. Güzel oluyor. Mana da veriyor, can da veriyor. Bayağı güzel bir item'da. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu da zaten biliyorsunuz Aberroth'tan düşüyor. Bunu da kullanabilirsiniz ikame olarak. Chest olarak olması gereken base bu. Yani can istiyorum diyorsanız Vitality gelebilir. Vitality yerine ya da Int de getirebilirsiniz. Ama olması gereken tam haliyle bu. Bu şekilde olması gerekiyor. Özellikle Exalt'ımı Increase Health'e getirdim. Artı 2 Drain Life puanları bize zaten fazlasıyla yeterli oluyor. Şayet bu amuletiniz ve relic'iniz varsa. Yoksa da artı 4 kullanabilirsiniz. Size kalmış. Ama olması gereken hali bu. Bit yerine sadece Intelligence gelebilir. Bir sonraki aşamasında daha da tank, daha da iyi olmak istiyorsanız şöyle bir base alırsınız. Increase Health'i seçersiniz kopyalarken. Yanına Drain Life getirmek istersiniz. Şöyle 2 LP 1000 Null Portent'ın üstüne basabilirsiniz. Yüzük olarak mesela Red Ring kullandım. Ben oynarken düştü yani şimdi şu an bununla. Şimdi hani takmamak ayıp olurdu. Increase Necrotic Damage da vermiş. İşimi görüyor, attribute veriyor, restlerimin tamamını arttırıyor. Bir ton özellik veriyor. Kendiliğinden damage reduction da alıyoruz. 10 numara item yani. Herkesin istediği, beklediği item bu. Ben bir LP getiremedim. O yüzden böyle düşmüştü. Bunu kullanıyorum yine. Çünkü her türlü çok iyi bir item bu. Ha, bu da yok diyorsanız ne kullanabilirsiniz? Bunun yerinde ne vardı önceden bende? Bu vardı. Mana veriyor base'inde. Base'inde crit de olabilir. Ya da increase critical strike chance kullanabilirsiniz. Bunlar önemli. Yanına da getirmişim işte Elemental Res Life getirmişim. Elemental Damage işime yaramıyor. Ama önceden ikame olarak ben de bunu kullanıyordum. Siz de bu şekilde bir item kullanabilirsiniz. Yanına da sonradan bunu craftlamıştım. Base'i kötü. Maalesef mana ya da crit ve vesaire önemli bir şey vermiyor bana. Necrotic Res veriyor. Halbuki Necrotic Res benim işime en yaramayan resistance oluyor burada. Bu yüzden bunun base'i kötü ama geri kalan özelliklerin hepsi iyi. Void Res'imi de buradan kasmış oldum. Elemental Res'imi de, Intelligence'ımı da, Crit Chance'imi de bu şekilde kasmış oldum. İkinci bir tane düşerse ne yapacağım? Ya da ikisi de 1 LP düşerse ne yapacağım? Red Ring, Intelligence basacağım üstüne de. Bu şekilde kullanacağım. Eldiven olarak da yine ya karakter sizi zaten bunaltmıyor. Şunu kullan, bunu kullan diye. Sadece offhand'iniz olsun. Gerisini siz kendiniz dizayn edebiliyorsunuz. Eldiven olarak da bunu kullanıyorum. Niye bunu kullanıyorum? Bu da adeta bir Death Dance efekti veriyor. Yediğin damage'ı 4 saniyeye yayıyor. Yani bizim Immortal eldivenimiz vardı ya. Bu da onun farklı bir şekli. Bunu neden tercih ediyoruz, onu etmiyoruz? Çünkü onun attack speed versiyonu, bu spell damage versiyonu.
Şu an bize spell oynadığımız için bu eldiveni tercih ediyoruz. Yoksa da gidip şöyle bir tane eldiven varsa elinizde bunu da açabilirsiniz. Bunu da test ettim ben, bu da güzeldi. Neden? More spell damage to low health enemies. Yani canı düşük enemylere fazla vuruyorsun. Altında cast speed falan da var. Attribute de veriyor. Neden olmasın? Güzel bir şey gelirse bunu alana kadar böyle bir şeyle ikame edebilirsiniz. Ya da exalted bir item alırsınız. Önemli statlarımızı biliyorsunuz. Ne gerekiyor bize? Intelligence, yüzde life, işte res getirirsin vesaire. Öyle bir exalted ya da normal bir eldiven de kullanabilirsin. Botumu bu şekilde craftladım ben. Movement speed her zaman her karakter için önemli zaten. Base'i çok önemli değil. Yani base'lerin zaten tamamında neredeyse increase movement speed olacak, göreceksiniz. Altına intelligence getirdim, life getirdim. Bir de cooldown getirdim. Neden cooldown getirdim? Çünkü bu Reaper ya da Reaper formundan çıktıktan sonra yaklaşık bu 20 saniye sürüyordu. Ben mesela 15'lere kadar düşürmüşüm cooldown'ını. Yani bu formdan çıktıktan sonra kötü bir durumda kalabiliyorsunuz. Ya da bir anda böyle Reaper'ın tanklığına alışıyorsunuz. Bunu 20 saniye bekleyeceğine neden 15 saniye beklemeyesin yani? Bu çok güzel bir şey. Onun dışında da geliyorsun işte cooldown getirebilirsen getirirsin. En iyi halinde ne oluyor? Gidersin bu bottan alırsın. Hem dünya kadar stat ve efekt vermiş oluyor sana. Hepsinin de sinerjisi var. Deli gibi movement speed'in oluyor. Bu movement speed'in üzerine de ekstradan bir cooldown getirebilirsen ikinci 2 LP'de mükemmel olur. Ben 2 LP'li bir bot alamadığım için gidip de şansıma da güvenip kendimi böyle çıldırtmak istemediğim için gidip bu craftladığım botu kullanıyorum. Bunu ne yapabilirim? Aslında kopyalayıp, mirrorlayıp gidip deneyebilirim de. Ama zaten kafi yani. Karakter benim istediğim düzeye geldi. Şu an tatmin ediyor bu şekilde. Relic olarak da ya ben Uber Aberroth kesemeyeceğim şu an. Ya da gidip de bunu alacak param da yok diyorsanız şu relic'ten kullanabilirsiniz. Bunun da çok fazla etkisi var bu build'de. Bayağı güzel. Yani bu relic'e geçmeden şu Twisted Heart of Uchrios relic'inden de kullanabilirsiniz. Hem bayağı life veriyor. Bir LP'sine int basarsınız. 2 LP'sinde yine size belirtmiş olduğum özelliklerden birini basarsanız güzel olur. Size ne lazımsa artık. Hepsi işe yarıyor yani bundaki modların. Belt olarak da bu belti kullanıyoruz. Neden bu belti kullanıyoruz? Çünkü bu belt bize çok fazla intelligence da veriyor. Ve karakterimiz intelligence'dan scale oluyor. 2 LP aldım ben. Yüzde hibrit health kullandım. Ama ve lakin üstüne istediğim diğer mod gelmedi. Gitti physical damage geldi. Her zamanki şansımla beraber. Siz bunun üstüne normal flat bir şey getirebilirsiniz ya da eksik olan bir şey getirebilirsiniz. Bu size düz drop olarak düşmez. Gidip şuraya girmeniz lazım. Burada ben bayağı birkaç kere girdim. Sürekli bu beltten atıyor. Şansınızı böyle deneyebilirsiniz.
Harbinger'la Ay'la biliyorsunuz Aberroth'a giriyorsunuz. Bu amuletten düşürebilirsiniz. Gayet de düşüyor. Yani ortalama bir karakterle de gidip kesebilirsiniz. Ya da paranız varsa gidip satın da alabilirsiniz. Pahalı bir item değil zaten. Bu relic'i de nereden düşürüyordunuz? Uber Aberroth'tan düşürüyordunuz. Gidip şansınızı deneyeceksiniz ama bir LP gelmesi biraz zor olabilir. O sırada siz de bununla oynarsınız. Ya da bir LP gelmez, düz gelir. Nemesis'e koyarsınız, bir şansınızı denersiniz. Böyle yapabilirsiniz. İdollerde genelde görüyorsunuz Increase Health'te birebir böyle olması lazım. Yani altında da crit multili olacak. Bu şekilde olması çok güzel olur ama biraz pahalı olabilir. Denk gelmiyorsa artık altında Chance to Fear on Hit olur. Yine altlarının hepsinin crit multi getirmeye çalışın. Ben bu kadar getirebildim. Çok da zorlamadım şansımı. Canınızın artması bahsettiğim gibi önemliydi. Yine buraya da kalan resimi tamamlamak için ve can kazanmak için şöyle bir idol koydum. Geri kalanlarında yine hem can geldi hem spell damage geldi buradan. Spell damage karakteriyiz. Ya da şu tarz hem resinizi hem necro penetration alacak şekilde böyle bir idol da alabilirsiniz. Geri kalanları da artık eksik olan resiniz necropen, can, mana, life, yüzde life bu şekilde yapmanız gerekiyor idollarınızda. Anlatabileceklerim aşağı yukarı bu kadar. Bayağı keyifli oynaması karakterle. Yani akıcı bir oyun tarzı var. En azından alışılmış böyle bir şu anki gözde karakterlerden hani biraz daha farklı. Belki siz de yeni bir arayıştaysanız önerebilirim karakteri. Keyifli bayağı oynaması. Oynarken de şunu bahsedeyim. Şunu söylemeyi unuttum çünkü, kusura bakmayın. Siz Transplant'e ya da Space'e bastıkça Frenzy gelecek. Bu size atak ve cast speed de verecek. Unutmayın. Sürekli olarak aktif bir oyun tarzında oynuyorsunuz. Keyifli, tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz, beğenirseniz ya da build olmuş mu? Size nasıl hissettiriyor? Şu an baktığınız zaman keyifli gözüküyor mu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ayrıca yayınlarıma da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.